Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir konuyu konuşacağız. Şöyle hemen bir envantere girelim. Bir arkadaşımız şey yazmıştı. Ben acemi albayım, nasıl mızrağı kullanıyorsun, sen hilesin böylesin falan, o rütbede falan nasıl kullanabiliyorsun? Gördüğünüz gibi bende olan mızrak Pro. Zaten hediye kutumda da mızrak var. Sizlere hemen onu göstereyim. Şöyle biraz daha ilerlere gidelim. Sanırım burada olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi mızrak var. Şöyle 20 gün bana çıktı. Kullan diyorum. Gördüğünüz gibi acemi albay rütbesine gelmen gerekiyor diyor. Bende olan mızrak Pro, daha mızrağı kullanman için kartal olmamız lazım. Şöyle hemen yine bir başkasını deneyelim. Şunu denemiştik, bir de bir şunu deneyelim. Yine aynısı, 7 günlük bu da. Gördüğünüz gibi rütbemiz yetmiyor arkadaşlar. Konuları araştırmadan lütfen yorum yapmayın. Bu arada K paketlerini de göstereyim, zaten kısa bir video olacak. Yani araştırın önce, hemen bir teşhis koymayın, ön yargıyla bakmayın. Şöyle aylık fırsat zaten var. Şöyle 25 Temmuz paketinde efsanevi kasa Raynor Bane var. Bir tane efsanevi kasa. Şöyle 2'de de Unicorn Set 7 gün genel kutusu 5. 25 Temmuz paketinde elit kasa 2, 5 tane elit kasa 10 tane var. Bir de takla falan var. Son pakette böyle arkadaşlar. Dediğim gibi ön yargıyla yaklaşmayın her şeye. Yani bir teşhis koymadan önce onu araştırmanız lazım. Şöyle sizlere EDS'yi de göstereyim. Yine aynı EDS. Şurada bir bug var. Buradaki dövme kutusu arkadaşlar. Bana çıktı o. İşte bunlardan var. Halen daha değişmedi. Bir haftadır aynı şeyler. Neyse, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.